Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün e, analitik, doğrunun analitiğine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Grafiği verilen doğru denklemini hatırlıyorsunuz. D doğrusu X'i A'da kesmiş, Y'yi B'de kesmiş. Dolayısıyla X bölü A artı Y bölü B eşittir bir şeklinde yazılıyordu. Bu bizim için önemliydi. <clears throat> Şöyle bir örnekle bunu uygulamaya çalışalım. Diyelim ki x eksenini ikide, y eksenini de eksi üçte kesen bir D doğrusundan bahsedilmiş olsun. X'i ikide kesiyor, y'yi de eksi üçte kesiyor, eşittir bir. Bunu isterseniz altı ile genişlettiğimizi düşünelim. altı katını alırsanız arkadaşlar, her şeyin altı katını aldığımızı düşünelim. üç x eksi iki y eşittir altı doğrusuna ulaşacağız. Diyelim ki iki doğru verildi ve bunların kesim noktası bize soruldu diyelim. Arkadaşlar şurası eksi üçe bir. Evet, e, diğer tarafta da beşe üç verilmiş olsun. Bu D bir doğrusu, diğeri D iki doğrusu olarak ifade edilsin. Ve K noktasının K noktasının koordinatları nedir diye sormuş olalım. K'nın koordinatlarını sorsun. Şimdi biz bu iki doğru denklemini arkadaşlar ne yapacağız? Ee, oluşturacağız ve ortak çözüm yapmanızı önereceğiz. D bir doğrusu x'i eksi üçte kesiyor, y'yi birde kesiyor, eşittir bir doğrusu. D iki doğrusu x'i beşte, y'yi üçte kesiyor, eşittir bir. Şimdi birinci denklemde üç ile genişletirsek eksi x artı üç y eşittir üçe giderken ikinci denklemi on beş ile genişletirsek üç x artı beş y eşittir on beşe bizi götürecek. Bakınız ortak çözüm yaptınız. üç ile çarparsanız dokuz, beş daha on dört tane y gelecek. dokuz, on beş sanıyorum bu da bizi yirmi dörde götürüyor arkadaşlar. ikiye böldünüz on iki bölü yedi çıktı.
Y'yi götürüp yerine yazdığımızı düşünürsek otuz altı bölü yedi, x otuz altı bölü yediden üç çıkacak. yirmi bir, yirmi bir giderse on beş, on beş bölü yedi, yani K noktası on beş bölü yediye on iki bölü yedi şeklinde bulundu. Tekrar ediyorum. D biri yazdık, D iki yazdık. Ortak çözüm yaptığımızda arkadaşlar iki doğrunun birbirini kestiği noktanın koordinatlarını bulmuş olacağız. Evet, e, orijinden geçen doğrularla ilgili ve eksenlere paralel olan doğrularla ilgili geçen dersimizde bilgi paylaşmaya çalışmıştık. Bu derste yine konunun devamını anlatmaya çalışacağım ama bir iki tane örnek vereyim arkadaşlar onlarla ilgili de. iki x on bir y artı beş eşittir sıfır, üç x eksi sekiz y artı on eşittir sıfır doğrularının kesim noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi nedir diye bize sorulmuş. Arkadaşlar bu soruyu düşünürken normal bir yol söz konusu olduğunda ortak çözüm yapmamız gerekecek. Yani iki doğrunun birbirini kestiği noktanın koordinatlarını, x'ini, y'sini bulmamız ve orijinden geçen doğrunun y eşittir mx olduğunu düşünüp ona göre hareket etmemiz gerekecek. Fakat bir kısa yol önerimiz var arkadaşlar. Bu soruyla ilgili kısa yol önerimiz şöyle. Y eşittir mx'in orijinden geçtiğini, yani sıfıra sıfırı sağladığını düşünürseniz şuradaki sabit sayıyı yok ediveriyoruz. Konuyu kapatıyoruz arkadaşlar. Yani bunu iki ile çarptığımızı düşünelim. Şunu da eksi ile çarpı verelim. Bu durumda dört x yirmi iki y artı on eşittir sıfır. Eksi üç x artı sekiz y eksi on eşittir sıfır olayında arkadaşlar taraf tarafa toplama yapıverdiniz. X artı otuz y eşittir sıfır doğrusu bizden istenen doğrudur diye düşünüyoruz. Tekrar ediyorum. Ortak e, kesim noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemini sordu bize. Sabit sayıyı yok ediverdik. Arkadaşlar istenen doğru denklemine ulaşmış olduk.
Evet, K bir gerçel sayı olmak üzere diyor arkadaşlar. X değeri K parametresine bağlı, Y'yi de yine K'ya bağlı olarak ifade etmiş soruda. Diyor ki ifadeleriyle belirtilen, ifadeleri ile diyelim buraya arkadaşlar. İfadeleri ile belirtilen doğrunun denklemi nedir? Evet, bunu bulmaya çalışalım. bire ikiden geçmiş bir D iki doğrusu, üçe eksi dörtten geçen de bir D bir doğrusu verilmiş arkadaşlar. Şuraya kesim noktasına A denmiş. Şurası B olmuş, bu da C gelmiş. A B C üçgeninin alanı bize soruluyor arkadaşlar. A B C üçgeninin alanını bulalım. Şimdi burada x artı bir bölü iki k'ya giderken y eksi iki bölü üç de ne olacak? O da k'ya gidecek. Buradaki k değerlerini birbirine eşitleyelim. Y eksi iki bölü üç x artı bir bölü iki ifadesinde iki y eksi dört üç x artı üçe giderse iki y e, eksi üç x eşittir yedi gibi bir doğru denklemine ulaşmış olalım. Arkadaşlar k parametresine bağlı verilen x ve y noktaları söz konusu. İsterseniz k'ya iki farklı değer verip iki tane e, x y noktası bulup o noktalardan geçen doğrunun denklemini yazdığınızda da aynı sonuca mutlaka ulaşırsınız. Fakat kısa yol olarak şunu tekrarlayalım. K'yı yalnız bırakıyorsunuz ve birbirine eşitlediğinizde istenen doğrunun denklemini bulmuş oluyorsunuz. Arkadaşlar A B C üçgeninin alanını soruyor. Güzel bir soru. Bakın elimizde bu üçgenin tabanı altı olarak var.
Bir de yüksekliğini buluverirsek üçgenin alanına ulaşacağız. O zaman D bir doğrusunun denklemini yazalım. X'i üçte kesmiş, Y'yi de eksi dörtte kesmiş, eşittir bir diyelim. D iki doğrusunun denklemi arkadaşlar. D iki burada verilmiş. X bölü bir artı Y bölü iki eşittir bir diyelim. on iki ile genişlettiğimizi düşünürsek arkadaşlar burası ne geliyor? dört x eksi üç y eşittir on iki. Diğerini de iki ile genişletiversek iki x artı bir y eşittir ikiye gidecek. Şimdi bize burada x gerekli. X'i buluverdiğimizde yüksekliği buluyoruz. Arkadaşlar üç ile genişlettik. altıdan on x geldi. Buradan altı olursa on sekiz gelmiş olacak. X de bir nokta sekiz oluyor. Tabanı altı, yüksekliği bir nokta sekiz olan üçgenin alanı üç tane bir nokta sekizden beş nokta dört birim kareye bizi götürecek arkadaşlar. Evet. Bu tip sorular her yıl birer tane çıkıyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir noktanın doğruya uzaklığı formülü var. Onu paylaşalım. <clears throat> Noktanın doğruya olan uzaklığı formülü arkadaşlar. Nasıl yaşanıyordu? x bir, y bir. Evet. A X, B, Y, C sıfır. A X bir, B, Y bir artı C bölü kök A kare B kare şeklinde yaşanıyordu. Evet, olan uzaklığı kaç birimdir diyelim, santimetredir, bir şeydir diyelim. Şimdi bu durumda arkadaşlar biz ne yapıyoruz? A noktasının bize verilen x artı y artı beş eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığını L olarak tasarlıyoruz. bir artı iki artı beş bölü kök bir artı birden arkadaşlar sekiz. sekiz bölü kök iki. sekiz kök iki bölü ikiden bu bizi nereye? dört kök ikiye götürecek. Bu bizi dört kök ikiye götürecek.
Evet arkadaşlar, şöyle diyelim. ikiye üç noktasının üç x eksi dört y artı k eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığı bir birim ise diyelim arkadaşlar. K değerlerinin toplamı kaçtır diyelim. Burada mutlak değer olduğundan dolayı ki neden mutlak değer var? Ee, çünkü arkadaşlar uzaklık kavramı negatif bir sonuca gidemez. Onun için mutlak değerden kaynaklı burada iki farklı K değeri bulmamız gerekecek. Bakınız A noktası ikiye üç noktası ne yapıyor? Bir birim uzaklıktaki üç x eksi dört y artı k eşittir sıfır doğrusuna göre altı, on iki, K'nın kendisi dokuz, on altı, yirmi beşten beş geliyor. K eksi altının mutlak değeri beşe giderse K eksi altı beş, K eksi altı eksi beş. K on bir ya da nereye? on bir ya da bire gidecek. Bu durumda K değerlerinin toplamı arkadaşlar bizi on ikiye götürmüş olacak. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık formülüne bakalım. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık diyelim. Arkadaşlar bu da bir noktanın bir doğruya olan uzaklığından e, çok farklı bir formülü yok aslında ama A X B Y C bir eşittir sıfır doğrusuyla A X B Y C iki eşittir sıfır doğrularının birbirine ne olduğunu, paralel olduğunu düşünüyoruz. Bu durumda C iki eksi C bir bölü kök A kare B kare ifadelerini önemsemiş olacağız arkadaşlar. Evet, şöyle diyelim. X artı iki y eksi bir eşittir sıfır doğrusuyla x artı iki y artı dokuz eşittir sıfır doğruları arasındaki uzaklık.
kaç birimdir diyelim. Bakınız burada x'in ve y'nin katsayıları ya aynı olacak ya da orantılı olacak paralel olması için. Eğer ki farklı olursa arkadaşlar formüle göre <clears throat> katsayıları aynı hale getirip ondan sonra yürümemiz gerekecek. Bu durumda C iki eksi C bir bölü kök A kare artı B kare formülüne göre on kök beş bölü beşten arkadaşlar sonuç bizi nereye? iki kök beş birime götürecek. Bakınız isterseniz onun da resmini şöyle yapmaya çalışalım. X artı iki y eksi bir eşittir sıfır doğrusuyla x artı iki y artı dokuz eşittir sıfır doğrular arasındaki uzaklığı hesapladık. Ve bu bizi nereye? iki kök beş birime götürmüş oldu arkadaşlar. iki kök beş birim bulduk. Evet. Bununla ilgili olduğunu düşündüğüm bir soru paylaşacağım. Arkadaşlar sorumuz şöyle. Karşılıklı iki kenarı üç x dört y on iki sıfır üç x dört y on üç sıfır doğruları üzerinde bulunan karenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş arkadaşlar. Evet. Buna göre iki doğru birbirine paralel verilmiş ve bunların arasında oluşturulabilecek bir kare var. Karenin alanı söz konusu. Uzaklık C iki eksi C bir bölü kök A kare B kare formatına göre on üç artı on iki bölü kök dokuz on altı yirmi beşten beş geliyor. Yukarıda yirmi beş var, aşağıda da beş varsa arkadaşlar o zaman her bir kenarı beş olan bir karenin alanı beşin karesinden bizi nereye? yirmi beş birim kareye götürecek arkadaşlar. Evet. Bunlara benzediğini düşündüğüm başka bir soru seçmeye çalışacağım.
üç x dört y eksi on eşittir sıfır. üç x dört y artı yirmi eşittir sıfır. Doğrularına teğet olan çemberin çevresi kaç pi birimdir diye sorulmuş arkadaşlar. Doğrusuna iki birim uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi ne olabilir demiş. Şimdi burada olabilir demesinin amacı da arkadaşlar nedir? Mutlak değer vardır. Mutlak değerden kaynaklı iki farklı değer ortaya çıkacak. Bu değerlerden bir tanesi bizi şıklarda bekliyor olacak arkadaşlar. Ona göre düşünmeye çalışalım. Evet, burada iki doğru yine birbirine paralel verilmiş. Arasındaki uzaklığı bulursak muhtemelen ne yapacağız? Biz bu çemberin çapını bulmuş olacağız. Arkadaşlar şuraya R R iki R diyelim. iki R ne olacak? C iki eksi C bir bölü kök A kare B kare diye düşündüğünüzde otuzu beşe böldünüz altı geliyor. Dolayısıyla yarıçap üç olacak. Çevre e, formülümüz iki pi r idi. Arkadaşlar buradan bizi altı pi santimetreye götürmüş olacak. Şimdi bu durumda üç x artı dört y artı sekiz eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığı iki birim olan yeni bir denklem seçmeye çalışalım arkadaşlar. Buraya niğde diyelim isterseniz. iki birim eşittir niğde eksi sekiz bölü kök dokuz, on altı, yirmi beş, beş. Mutlak değer niğde eksi sekiz olayında niğde eksi sekiz on ya da arkadaşlar eksi ona giderse bu ifade on sekiz ya da ne olacak? Eksi iki olacak.
O zaman üç x dört y on sekiz eşittir sıfır doğrusu ya da üç x dört y eksi iki eşittir sıfır doğrusu bize verilen doğrudan iki birim uzaklıktadır diye düşünüyoruz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar e, ne olacak? Şıklarda yer alacak ve onu işaretlemiş olacağız. Arkadaşlar bir soru daha paylaşmaya çalışacağım. Bugünkü dersimizi tamamlayalım. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. A noktasını bize vermiş. Noktasının y eşittir x doğrusu üzerindeki dik iz düşümü B'dir diyor. B noktasının y ekseni üzerindeki dik iz düşümü C noktasıdır diyor. A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bence güzel bir soru. Neden? Dik iz düşüm kavramını e, bize sormuş. Dik iz düşüm ne demektir? Bir çeşit gölge olayıdır arkadaşlar. Diyelim ki y eşittir x doğrusu burada A noktası bu doğruya bakıyor. Dik iz düşüm olarak kendisini ne yapıyor? Gölgesi olarak görüyor. Tam ne olacak? Dik olduğu nokta olacak. Diyelim ki arkadaşlar bu niğdeye niğde olsun. Çünkü y eşittir x doğrusu üzerindeki bütün noktaların apsisi ordinatına eşit olacak. Şuradan e, eğim bir olursa buna dik olan doğrunun eğiminin eksi bir olduğunu, diklik şartını hatırlayalım. y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birden y'leri çıkar bölü x'leri çıkar mantığından eğim bulalım arkadaşlar. Eksi niğde artı on üç, niğde eksi üçe gidiyor. Buradan iki niğde on altı olursa niğde sekiz olacak. Yani arkadaşlar biz analitik düzlemde bunu çizmeye çabalarsak A noktası on üçe üç şeklinde verilmiş. A noktası on üçe üç olmuş. Bir dakika, bunu şurada işaretlemiş olalım. on üçe üçü burada işaretleyelim. sekize sekiz noktasını da şurada bir yerde işaretleyelim arkadaşlar. Ne oldu?
Dik iz düşümünü bulmuş olduk. Gerçi y eşittir x doğrusu üzerinde olacak. Y eşittir x doğrusu biraz daha güzel olması lazım. O zaman şöyle sekize sekize işaretleyelim. Bunun da y ekseni üzerindeki dik iz düşümü diyordu arkadaşlar. O zaman bu C noktası da ne olacak? sıfıra sekiz olacak. Şuradaki A B C üçgeninin alanını bize sormuş. Bakın burası sekiz kadar gelecek. Bu üçgenin yüksekliğini bulurken de arkadaşlar ne yapalım? Şuradan üçü tasarlayalım. Burası beş olsun. A B C üçgeninin tabanı sekizdir. Yüksekliği beş olacak. Ee, ne olur? beş kere sekiz kırkı. Taban çarpı yükseklik bölü iki diyeceğiz. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden kırkın yarısı arkadaşlar bizi nereye? yirmi birim kareye götürüyor. Güzel bir soru. Dik iz düşüm olayı. B noktası y ekseni üzerine dik iz düşerse kendisini ne olacak? C noktası olarak görmüş olacak. Herkese tekrar sağlıklı günler diliyorum. İyi çalışmalar, başarılar arkadaşlar.